Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere size bir serinin okuma maratonuyla geldim. Bu seri özellikle ben ve benim gibi 2024 okuma hedeflerine yakınlaşamayan ya da eksiklikler bulunan kişiler için biçilmiş bir kaftan neredeyse diyebilirim. Öncelikle 6 tane kitaptan oluşuyor fakat bunlar o kadar ince ki okuması bir içim su gibi kolay olacağına inanıyorum. Öncelikle şöyle bir kutulu hali mevcut. Ben de bu şekilde var. Kutusundan çıkardım daha rahat sizlere aktarmak için. 6 tane kitaptan oluşuyor. Serimizin adı Beklenmedik Karşılaşmalar. Sevgililer Günü için 6 tane yazarın bu eserleri kaleme almasıyla oluşan bir set. Bundan kaynaklı da kitaplarımız çok kısa ve Sevgililer Günü odaklı olduğu için giriş, gelişme, sonuç odaklı okumamamız gerektiğine inanıyorum. Daha çok bir olay örgüsü var ve o olayı anlık olarak yaşayacağız. Böyle mini dizi, sitcom gibi belirli bölümleri bulunan bir hikaye tarzında düşünebilirsiniz. Anladığım kadarıyla birbirinden tamamen bağımsız. Bu yüzden seti komple almanıza da gerek bulunmuyor. İçinden sadece belirli kitapları seçip de rahatlıkla okuyabilirsiniz. Benim 2024 okuma hedefim 300 kitaptı ve ben bunun yanına yöresine yaklaşamadım. Diyeceksiniz ki abla hani ya da Öykü sen ne alakada hani böyle 300 kitap kendine hedef biçtin. Benim bu hedefi 2023 sonunda hedef olarak kendime belirlediğimde 2023'te ben ortalama 248-250 bandında kitap okumuştum. Bundan dolayı da kendime böyle bir cesaret gelmişti ve dedim ki 2024'te de okurum yani herhalde 300 kitap. Ama <laughs> bugün 18 Aralık ve ben sanırım yanılmıyorsam ortalama 190-195 bandında kitap okudum. Tam bilmiyorum, buraya da eklerim 18 Aralık'a kadar okuduğum kitapları daha doğru olması açısından bilginin. Bundan dolayı da en azından dedim ki hani 200'de falan <laughs> tamamlayayım, hani 300 olacağı yok, bari 200 olsun. Bundan dolayı da aslında 2025 Ocak ayına okumayı ertelediğim bir seriyi hemen bugün bitirme kararı aldım. Bir oturuşta okuyacağıma inanıyorum. Çünkü gerçekten çok ince ve gördüğüm kadarıyla da beğenmeyen çok fazla kişi olmadı. Buna güveniyorum ve şimdi kitaplarımıza geçelim. Öncelikle ilk kitabımız Kuralın İstisnası, Christina Lauren'den kaleme alınmış bir eser. Ben bu seri hakkında konuşan kimi görsem buna dediler ki keşke 500 sayfa yazılsaydı. O yüzden bu kitap hakkında aşırı heyecanlıyım. Biraz konusundan bahsedeyim. 14 Şubat tarihinde yanlış adrese gönderilen bir e-posta ile bir erkek ve bir kadının yolları kesişiyor ve bunlar bunu süregelen bir olay haline getiriyorlar. Her 14 Şubat'ta birbirlerine e-posta gönderiyorlar. Fakat yanlış anlamadıysam bir gün yolları kesişecek ve kendilerinin bilgilerini de bilmiyorlar. Fotoğraf, gerçek isim veya kişisel hiçbir konu hakkında konuşmuyorlarmış. Bu kitap hakkında gerçekten çok heyecanlıyım. İlk okuyacağımız kitap bu. <laughs> Kitabı bitirdim ve dostlar, gerçekten herkesin keşke 500 sayfa olsun dediği kadar varmış. Öncelikle içinden şöyle mini bir ayraç da çıkıyor. Aslında çok mini değil kitaba göre. Bunu da göstermek istedim. Hepsinin içine var, gösteririm. Bayıldım.
Bayıldım, muhteşem bir kitaptı ya. Şimdi bayıldım bayıldım falan böyle kısa yorum yapmayacağım tabii ki. Şimdi size esas olayı anlatacağım. <laughs> Aşırı çok güzeldi ya şu an. Ne? <laughs> Tam 106 sayfa kitap ama yani aşırı büyük bir çoğunluğu şu şekilde e-postadan oluşuyor. Öncelikle bir mailleşme olayı var. Sonrasında tabii bu bir önce bir spoiler değil. Tabii ki karşılaşıyorlar. Aşk maşk falan peşmekan. Erkek karakterimiz öğretmenine bir dersi için mail attığını sanıyor ama aslında öğretmenine değil kıza mail atıyor. Sonrasında onlar bu sevgililer gününde atıldığı için bunu her sene beraber kutlamaya başlıyor birbirlerine hiçbir kişisel bilgi vermeden. Fakat sonrasında olay tabii böyle ilerlerken artık tanışmak istiyorlar falan istiyorlar, feşmekan istiyorlar derken olay çok güzel bir şekilde ilerliyor. Hani karakterlerin bu şekilde olması benim o kadar çok hoşuma gitti ki tabii ki ne olacağını biraz kestirebiliyorsunuz falan ama çok keyifli bir kitaptı. Tam böyle girdik kitap bitti ama hani gerçekten Kristen, Kristen, Kristen ablam, bacım ne olur yaz. Bunu yaz ya. Gerçekten o kadar keyifliydik. Okuması çok güzeldi. Böyle su gibi aktı. Ve okurken hep şunu düşündüm. Abi bitme ya. Bitme be. <laughs> Gerçekten çok keyifliydi. Aşırı kolay aktı. Bir 50 kere falan daha okunur ve tam böyle RS falan kurtarıcısı yani öyle söyleyeyim. Bunu okuduktan sonra bu serinin geri kalanını da hemen su gibi yalayıp yutacağım bence. Bunun yaş aralığını soracak olursanız bence 15 ve üzeri daha sağlıklı olacaktır. Bunun sebebi de aslında kitapta bir smut, sumut artık ne diyorsanız onun gibi bir sahne yok fakat bunun bir diyaloğu oluyor. Ondan kaynaklı daha sağlıklı olacaktır. Şimdi girip birinci kitabımızı bitirdik ve ikinci kitabımıza başlayacağız. Abby Jimenez'den nasıl okunuyor soyadı bilmiyorum. İkinci kitabımızda Dünyanın En Kötü Ekürisi. İki insan hiç birbirini yüz yüze görmeden aşık olabilir mi? Öncelikle bence olabilir diye düşünüyorum ben. Fakat görüşme sonrasında hislerin değişebileceğine de inanıyorum. Çünkü ne kadar tabii ki kitapları kapağına göre yargılamamak gerekse de kişilerin bence hisleri görsel olarak da oldukça etkileniyor ve bu bence insanın doğası gereği olan bir şey olduğuna inanıyorum ben. Tabii tartışılabilir bir konu ve tartışmaya da kesinlikle açık zaten. Bir adında bir kadın karakterimiz var ve bu Holly'nin büyük annesi ölüm döşeğinde ve gerçekten çok kötü bir zaman dilimi içerisinde. Ardından bir gün arabasının ön camına yapıştırılmış bir sevgililer günü kartı olduğunu fark ediyor. İsimsiz bir şekilde başlayan öykü farklı bir olaya evriliyormuş. Bakalım gerçekten dünyanın en kötü ekürisi miymiş? Bir kitabın daha sonuna geldik ve bu kitap beni gerçekten aşırı etkiledi. Öncelikle kitabımız şöyle yine mini olmayan bir mini ayracı mevcut. Kitapta bir diyalog geçiyor. Bundan biraz bahsedeceğim. Aslında spoiler sayılır ama kimin söylediğini söylemeyeceğim için olayın ne olduğunu anlamayacaksınız. Kendi mutsuzluğunun sorumluluğunu al. Hayatını sevmiyorsan değiştir. Burada biraz ağladım.
Bunu abartıyorsun falan diyenler olabilir belki ama insanın kendi hayatının kontrolünü eline alıp kendi mutluluğuna kendi kavuşacağını öğrenmesi gerçekten çok zorlu bir süreç bence ve <laughs> kısacık bir cümleyle bu şekilde olayın evrilmesi ve kitabın aslında ana mesajının bu olması benim gerçekten çok hoşuma gitti. Tatlı bir kitap diye başlamıştım ama aslında acı dolu bir kitaptı. Fakat sonrasında mutluluğu bulundu tabii ki. Genel olarak kitabı gerçekten çok sevdim. Yani ve tam bir yerde lak diye bitti. O aşırı sinir oldum. Bence bu kitap da bir 500 sayfa falan olmalıydı. Bunu çok hak ediyordu. Ve kitapta hiç beklemediğim bir şeye de değinilmişti. Kadın hakları ve kadının toplumdaki yeri. Gerçekten hiç beklemiyordum bu kadar ince bir kitaba bu kadar şeyi nasıl sığdırdın?
Tebrik ederim Ebi abla. Seni okuyacağım. Aklımdasın. Kitabı gerçekten çok sevdim. Bence eksik hiçbir yanı yoktu. Yine 10 üzerinden 10 veriyorum. Gerçekten çok güzel kaleme alınmıştı. Herhangi bir eksik noktası olduğunu gerçekten hiçbir şekilde düşünmüyorum. Belki bazı kişilere eksik gelebilir ama bu kadar kısa bir hikayeden bu kadar güzel bir anlam çıkarmak bence gerçekten çok zor ve her baba yiğidin harcı değil. Fakat kendisi bunu güzelce başarmış diye düşünüyorum. Ve üçüncü kitabımıza geçiş yapıyoruz. Üçüncü kitabımız da Sally Thorne ablamızdan. Ben Sally ablamızdan çok ümitli değilim. Kendisinin kalemini çok fazla beğenmiyorum açıkçası. Ama bu tarz kısa bir şey yazdıysa belki güzel olmuş olabilir. Yine ön yargımı kırıp başlayacağım.
Rosie adında bir kadın karakterimiz var. Kendisi Sevgililer Günü'nde kız kardeşiyle beraber bir spa merkezine gidiyor. Fakat orada bir yerde mahsur kalıyor sanırım. Sonrasında onu kurtarmaya gelen itfaiyeciyle sanırım aşk yaşayacaklar. Bu onun konusu aşırı hoşuma gitti. Çok tatlı bir hikaye olacak bence.
Aa, iki tane şey koymuşlar. Herhalde hata falan oldu. Neyse önemli değil. <laughs> Bunun da böyle mini olmayan bir mini ayracı mevcut. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden.
Evet, bir eserimizin daha sonuna geldik. Komikti ve sanırım en çok bu kitapta güldüm. Çünkü ana erkek karakterimizin karakteri aşırı komik bir şekilde kaleme alınmıştı. Olay yine kısa bir olaydı. Bir anda oldu ve bitti. Yine böyle uzun versiyonu olur muydu? Mesela bu tam çerez. Bu tam böyle bu kadar sayfa yazılabilecek bir kitap. Sally ablam bunu doğru yazmış. Teşekkür ederiz kendisine. Bence keyifliydi, eğlenceli, böyle komik. Yani çok büyük bir şeyle başlamanıza gerek yok zaten. Boş ama çok eğlenceli, keyifli bir vakit geçirebileceğiniz ve aynı zamanda böyle hani yılbaşı filmleri olur ya, aslında hiç güzel değildir ama böyle yılbaşını izlediğiniz için güzel gelir. Tam o vibe'da bir kitaptı. Ve çok güldüm. Tam böyle moraliniz bozukken falan okuyabileceğiniz bir kitap bence. Dördüncü kitabımızda Jasmine Glory'den Tatlı Bir Kaza. Bu yazarı da daha önce hiç okumadım, hiç duymadım. Konusundan bahsedeyim. Daisy adında bir kadın karakterimiz var. Kendisinin sevgililer günündeki planı evde takılıp film falan izlemek. Fakat bu filmi izlemeden önce bir pastaneye gidiyor ve şansına pastanedeyken deprem oluyor ve orada mahsur kalıyor ve orada bir adamla mahsur kalacak galiba. Bu da çok tatlı. Konusu hoşuma gitti. Sadece deprem olayı biraz travma etkisi yaratabilir gibi. Tabii nasıl işlendiğine bağlı. Ona bir bakacağız artık. Bunun da şöyle yine minnak olmayan bir <laughs> minnak ayracı var. Şimdi bir Şimdi bir kitabımızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu dördüncü kitabımızda geriye iki tane kitabımız kaldı. Hız kesmeden devam ediyorum. Ve gerçekten çok hoşuma gitti bu şekilde hızlı bir şekilde okumak. Eğer soracak olursanız ya kafan karıştı mı? Hani hangi kitap hangi kitapta diye. Hangi kitabın hangi kitap olduğunu hatırlamama gerek yok. Şöyle bakarım kapağına, bakarım arkasına. Ah derim bu. Bu kadar. Böyle şeyleri dert etmeyin. Bu bana çok sorulduğu için tekrar <laughs> cevaplamak istedim buradan. İlk defa soracak olanlar için de cevabınızı almış oldunuz. Şimdi arkadaşlar kitabı aslında fena değildi. Sevdim diyebilirim. Sadece son tarafa doğru yani hop hop ne oluyor oldum. O kısma gerek yoktu ama sayfa <laughs> 47 sayfa zaten. 20 sayfası çok iyiydi. Eğer olayların çok hızlı gelişmesini seviyorsanız tam size göre. Ben biraz da slow burn kadınıyım. Sen seversin, sevmezsin. Beni ilgilendirmez. <laughs> Ama ben slow burn seviyorum. Sadece seride şu anda aşkı en doğruluklarımızda hissedebileceğimiz kitap buydu diyebilirim. Çünkü betimleme bakımından biraz daha yoğundu. İlk görüşte aşka inanıyorsanız tam sizin için diyebilirim. Ben ilk görüşte aşka inanıyor muyum bilmiyorum. Şu an kocamı düşünüyorum. Onu ilk gördüğüm anı. Böyle inanıyor gibi de oluyorum biliyor musunuz? <laughs> Neyse, kitap fena değildi. Bunu 18 yaş ve üzeri okursa daha sağlıklı olacaktır. Kitap üzerinden puanlama yapmam gerekirse 10 üzerinden 5,5-6 falan veriyorum. Ashley Poston Aşk ve Şans Oyunu. Bu yazarı da daha önce hiç duymadım. Adrian Lowe <laughs> diye bir kadın karakterimiz var. Kendisi aşk hayatında gerçekten çok başarısız bir karakter. Ve bir gün düğüne gittiğinde damat kayboluyor. Sadıç'la beraber damadı aramaya çıktığında kendi aşkını buluyor galiba. Bu da biraz alışılmışın dışında bir konu. Bakalım neler bekleyecek bize. Bu da bitti. <laughs> Kitap <laughs> iyiydi aslında ama yani kısa ya, böyle sinir oluyorum okurken. <laughs> Devamı yok çünkü Allah'ım. Bunu da bence bir devamı yazılırdı bacım. Bir en az 90 sayfa yazsaydım bari. <laughs> Öncelikle bunu da 18 yaş ve üzeri kitlenin okuması gerekiyor. Bu da çok hoştu bu arada. Normalde sadıç deyince insan aklına ne geliyor? Damat erkek. Kankası o da erkek. Sadıcı olur genelde. Ama bu kitapta tam tersiydi. <laughs> Sadıç kadın, Nedime ise erkekti ve bunların böyle bir şekilde yaşadığı macerayı ve aşkı okuyacaksınız. Tabii aşk, aşkcık. Ama adam, adam yani. Tam böyle şey yazmış. Daddy gibi bir karakter yazmış. Sevdim aslında yani hani böyle sevilmeyecek çok bir yanı da yok. Hani eğlenceliydi abi, hani o kadar boş hissettiriyor ki kitap. Hani okuduğunu sevdin, vakit geçti, güzeldi, karakterler iyiydi yani olay örgüsü çok bir şey beklemiyorsun zaten. Bir olay oluyor ve bitiyor bir günlük yani yarım günlük bir şey. <laughs> Gerçekten çok tuhaf hissettiriyor. Okudukça tuhaflaşıyor gibi ama sevdim diyebilirim. 10 üzerinden 8 veriyorum kitaba ve şimdi serinin son kitabındayız. Öncelikle bu da kalın bir kitap yine diğerlerine göre. Bakalım kaç sayfaymış.
74 sayfaymış. Kalın dediğim kitap sayfası peki. Ve bunu da şöyle minnak bir minnak olmayan ayrıcı mevcut. Sariyah. Nasıl okunuyor bu isimler? Wilson. Sevgililer Günü Masalı. Bu yazarı da hiç duymadım. Ben galiba kitap sektörüne hakim değilim arkadaşlar. <laughs> Bu seriden bunu anladık. Çünkü hepsinin hakkında çok satan yazar yazıyor. Bana niye böyle oldu bilmiyorum. <laughs> Sevgililer Günü kılık değiştirmiş bir prenses için Roma'da unutulmaz bir tatile dönüşür. İskoç aksanıyla konuşan yakışıklı bir fotoğrafçı ona rehberlik etmeyi teklif ettiğinde kıvılcımlar havada uçuşur. Evet, bir kitabımızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Öncelikle bu kitap serisi tamamen umutsuz aşıklar için ya da ilk görüşte aşka inananlar için kaleme alınmış bence. Bunun sebebi zaten aşırı kısa ve kısa olduğu için de olay o an oluyor. Yani görüyor, bir şeyler oluyor falan ve aşk. Olarak bunun üzerine ilerleme sağladığı için de eğer bu tarz şeylere inanmıyorsanız ya da böyle bir ideolojiniz yoksa sizin için okumak ve kitabı algılayıp sindirmek biraz zor olacaktır. Özellikle bu kadar kısayken. Eğer daha önce Disney'de Demi Lovato'nun oynadığı şu <laughs> filmi izlediyseniz emin olun çok bayılacaksınız. Sadece hani çok kısa olduğu için hemen oldu bitti oluyor ve aşırı sinir oldum. Bu kitapta özellikle çok sinir oldum çünkü çok uzun uzadıya anlatılabilecek bir konu çok kısa bir şekilde aktarılmış. Bu kitapta bu biraz eksik kalmış ama hani kısa hikayeler yazacağı için de bir şey diyemiyorum. Sadece normalde uzun kitaplarda hani sonu doğru lak diye bir olay olur ama sonra o çözülür ve mutlu olurlar ya. O tarz bir durum mevcuttu ve bence bu tarz kısa bir hikaye için böyle bir sirkülasyona gerek olduğunu ben düşünmüyorum. Ama genel olarak eğlenceli bir kitaptı aslında. Böyle hani keyifli, çıtır, çerez, bir prenses masalı okumak istiyorsanız ve onu kurtaran bir erkek karakter tam sizin için uygun diyebilirim. Bunun için yaş sınırı çok fazla gerekmiyor bence. Herkes okuyabilir. Evet, seriyi bitirmiş bulunmaktayım. Öncelikle benim için gerçekten çok eğlenceli bir zaman dilimi oldu. Özellikle eğer sıkılıyorsanız, bunalıyorsanız ve ne yapacağınızı bilmiyorsanız bu kitapları ara ara açıp okuyabilirsiniz. Size herhangi bir şey katmaz ama kendinizi keyifli vakit geçirebileceğiniz bir an yaratmış olursunuz diye düşünüyorum. Kitapları genel olarak sevdim. Hani böyle ekstrem hani of çok kötü ve falan diyeceğim herhangi bir şey yok. Zaten kısacık şeyler. Böyle olduğu zaman çok fazla şeye de giremiyorsun ya işte bu olmamış. Hani ne olmamış, hani ne olabilirdi ki zaten? Olacak olan ne varsa her şey olmuş. Anca bu kadar olur. Ben genel olarak sevdim. Umarım sizler de seversiniz. Sizler okudunuz mu, okumayı düşünüyor musunuz? Ve eğer bu videoyu beraber okumayı düşünüyorsanız da bana mesaj atın, bitirdikten sonra bir sohbet edelim. Ve bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Umuyorum ki 2024 hedeflerinizi tamamlamış olursunuz ve 2025'te sizin için çok güzel geçer. Hepinizi öpüyorum. Kamera arkası için sakın ayrılmayın. <laughs> Çok heyecanlandım. Çok yakın ya. Burada çekmese miydim? Şöyle yapayım. Karşılaşmalar. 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 R harfinin söylenmesi ne kadar zor. R. R. <clears throat> Ne alakası var? Ne alakası var ya? Ne alakası var? Saçmalama.
Sizlere demeyeceksin. Sizlere diye bir şey yok. Sanki ben çok saçmaladım ya. Dur. Hadi. Hadi. Böyle beraber geldik. Siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz okuma maratonu? Ele tutuşup mu geldiniz? Ne alakası var?
İstisnası.
Allah. <laughs>